Bak Ebru Hanım anlatamadım herhalde. Deniz'e de söyledim. Sen telefona ver beyazı. kaza yapan o değil mi? Kulaktan kulağa oynamaya geliyor. Selam Aleyküm. Sen bilirken tıkırtları burada ayar yani. Buranın asıl fırında sütlacı meşhur. Kadir Hanım paso fırında sütlacı meşhur geliyor. Ama tabii fırında değil. Masa beyaz ne yaptın yine? İyi Kaza nerede yaptın? Mide Anlat indirin. Doğru söylüyor. Doğrusu tabii. Tamam ben sana söyleyeceğim. Hı. Amca kimden konuşuyor? Beyazla konuşuyor abi. Tamam bak tek Beyaz şova bakamıyorum içerim içerim bu aralar. Bankadan geç yani. Gece kapanışlar öyle hafta şey sonra sonu envanter, mevduat hesapları. Uyuyorum kalıyorum vallahi. Cak şimdi Cık. sen arabayı oynattırma yerinde. Polis çağıracağım, ölçecek. Benim onun fotoğrafını çekmem lazım. Onu, ya, beyaz mi? gaza yapmış işte ona iki saattir lav anlatıyorum. Ben, ha hiç devindirme. Fotokopisi var mı senin? Allah. Hüviyet cüzdanının fotokopisi lazım. Onu dosyaya koyacağız. koyacağız. Adamlar ona göre ödeme yapacaklar ya. <laughs> bizim işimiz böyle zor işte. Siyortacılık Nereden? yapıyorum ben. İsmim Rafet. Siz de tanıyorum zaten. Nereden? Eski mahalleden tanıyorum. <laughs> He anlat. Tanıdık çıktınız Nasıl? abi adamla. adamı kırıldı yoksa... Nasıl kırdın dişini? He. Pilav yerken taş mı geldi ağzına? Ya ne adamsın var ya. Selam söyle. <laughs> e? Beyaza selam söyle. Arkadaşların da selamı var sana. Beyaza selam söyle diyorlar. Alo. Alo. Te Ta, kapattı yine ne, yani. Ne diyor? Adam antika bir cep telefonu var eski makine çekmiyor de bozuk tüzük böyle konuşamıyoruz. Şu da benim... Okul mu? D ÖSS. Yeni başlangıç. Hı. Ne zaman? İki yıllık. İki yıllık. Siyortacılık bölümü. Kaç yılıydı? 93. 2003. 15 sene. 15 sene olmuş girelim. Ya sınav falan ne yapacaksın? Gençlerin önüne aç. Diplomayı mezara mı götüreceksin? Zoruna gitmez. Okuduysan öyle konuş değil mi? <laughs> Az olan konuşuyor. Tövbe estağfurullah. Evet. Cık cık cık. Kardeş görüşürük. Ha ben sana kartımı alıp Lazım olabilir. Hadi.